Hakkı yok Memphis'in. Son 5 saniye, 4 saniye, 3. Haydi savunma. Gasol içeriye girdi. Yapma Mozgov. Deplasmanda belki mağlubiyet aldık ama şimdi intikam zamanı ve bir sonraki tura çıkma zamanı geldi değerli basketbol severler. Maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suya bir kap yemek koymayı unutmayın. Bu maç Memphis'i parçaladığım maç olsun istiyorum. Gerçekten bir önceki maç öyle bitmemeliydi ya. Sadece onu söyleyeyim ve Mozgov maça sayıyla başladı. Son pozisyonda Gasol'ü savunamamıştı ama ya o pozisyona bir şey dememek lazım. Aldığı gibi döndü Marc Gasol ve sayıyı buldu. Tony Allen Marc Gasol'e attı. Gasol tekrar oynadı ama bu sefer iyi savunma geldi bizden. Ve rebound bende. Bu maça iyi başlamamız lazım derken Mike Conley bir anlık geride kalmıştı. Üçlükle başladım ve dep hareketiyle durumu 5-0'a getirdim. My Team sevenler için bir duyurum var. Onu yaptıktan sonra maçı anlatmaya devam edeyim. Bugün yani cumartesi günü saat 19'da twitch.tv/multiplayer adresinde My Team oynayacağım ve mükemmel bir maç sizleri bekliyor olacak. Sizlere sürprizim var. Efsane geri dönüyor kendi evine. Yalnız ben sunarken, yani daha doğrusu duyuruyu yaparken 10'a 2 yaptım durumu, maçtaki ikinci üçlüğümü göndererek Mike Conley içeride atışı isabetli değil, iyi rebound'ı aldı. O da bir önceki maç serinin diğer maçlarındaki gibi oynamamıştı. Marc Gasol bloğu vurdu. Justice Young'ın atışı isabetli değil. Mozgov rebound'ı aldı, tamamlayamadı. Mozgov'dan bir rebound daha sakin. Biraz sakin kalalım. Mozgov yine elinden geleni yapıyor ya. O yüzden bir şey dememek lazım. Bir sonraki tur büyük ihtimalle Portland'la oynayacağız. Bu seride zorlanması çok normal. Artık önümüzdeki serilerde Mozgov daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada hem Marc Gasol var hem de Zach Randolph var. Yani hem fiziksel olarak hem de overall olarak Mozgov'u zorlayan iki isim vardı. Artık önümüzdeki roundda rahatlar diye düşünüyorum. Mike Conley 12'ye 4 yaptı durumu. Mr. 153 milyon dolar. 153 milyon dolar ne demek ya? Allah daha da çok versin. Şimdi ben eleştirince yanlış anlaşılıyorum. İçeriye girdi Marc Gasol. Sırf o poster fotoğrafında çıkmak için geldi sanırım oraya. 14-4 işte istediğim başlangıç ve Mike Conley aynı şekilde devam ediyor. Uuu. Çok güzel bir pas vermiştim ama Justice Young iyi ki atmadı. Double team'ler de hemen başladı şu anda. Daha maçın ya 3 dakika falan geçti. Maçın başında double team'ler geliyor. Marc Gasol pota altında sürekli beni görüyor şu anda. Bu ana kadar ne Marc Gasol'ü görebildik ne de Mike Conley'i, hatta Zach Randolph'un attığı ilk sayılar bu serbest çizgisinin gerisinden geldi. İyi, çok güzel perde koydu, içerisi bomboş. Smaca kalkmıştım ama gözyaşı damlası da olur. 18'e 7 yaptım durumu.
Artık şu konuya bir açıklık getirelim. Yani biliyorum daha önce çok dedim işte videolar düzene girecek diye ama bir türlü girememişti. Çünkü gerçekten arkadaşlar bakın bahane gibi geliyor olabilir ama gerçekten ekstra durumlar çıkıyordu. Gelin elinizi uzatın şu anda ekrana. Ben de elimi uzattım gerçekten. Her günde bir MyCAREER, maksimum 2 güne bir MyCAREER yetiştireceğim bundan sonra. Çünkü biliyorum kariyer serisini seviyorsunuz ve ben açıkçası bir ara oyundan soğumuştum. Bazı saçmalıklardan dolayı My Team'e geri gelen efsaneden dolayı oyuna karşı hevesim iyice arttı diyebilirim. 24 saniye bitmek üzere, harika savunma yaptık ve Mozgov bir önceki maçı telafi etmeye gelmiş gibi oynuyor şimdilik. Luol Deng oyunda. Aynı şekilde Randle da pota altında şu anda. Luol Deng de uzun süre sonra kendi pozisyonunda oynuyor sanırım. Mozgov içeriye girdi. Çok güzel bir alley-oop anlaşması olacaktı. Atışı isabetli değil. Ama bizim için daha iyi oldu. Luol Deng üçlüyü gönderdi ve 23-7. Harika bir başlangıç. Ekranda da görüyoruz şu anda Fast Break'ten oldukça iyi sayı atmışız. Yani biz kendi tempomuza uydurduğumuz zaman Memphis'e bizim için daha iyi oluyor. Onların oyununu oynadığımız zaman bildiğin ellerinde kukla oluyoruz diyebilirim. Randle köşede boşta ama şut atmadığı için içeriye girip 25. sayıyı attım. Şu an inanılmaz bir durum var yani gerçekten. Memphis 12, ben 22'yim. Mike Conley'in atışı isabetli değil. Onlar ne kadar kötü başladıysa ben de bir o kadar iyi başladım. Hatta iyi başlamak değil, oldukça ekstra bir şey bu. Randle çok güzel perde koydu. Üçlükte bir anlık boş kalmıştım. İşte istediğim başlangıç. Yalnız bir rekora doğru gidiyoruz. Playoff'ta ya bir çeyrekte en fazla kaç sayı attı bir oyuncu bilmiyorum. O konuda rekor kaç bilmiyorum ama düşündüğümüz zaman 25 sayı da gerçekten rekor olabilecek bir sayı derken basket faul. 32-14. Bir de atış kullanacağım. Yani 30 sayı atan var mıdır ki playoff'ta bir çeyrekte? Normal sezon demiyorum. Bir yani playoff maçında acaba bir çeyrekte kaç sayı atılmıştır en fazla? Bunu bilmiyorum ve merak ediyorum. Yorum olarak yazarsanız sevinirim ki ben de videodan çıktıktan sonra illaki bakarım zaten. Dorell Wright topunu çaldırdı. İlerisi bomboş, arkadan yetişebilecekler mi derken 35-14. Of of of. Yani ne başlangıç be. Takım olarak 19 sayı öndeyiz ama ben 6 sayı öndeyim şu anda Memphis'e karşı. İçerisi bomboş ve Mozgov'un yanından bastım 45-24. Genelde bu kadar rahat maçlarda gerçek hayattaki maçlardan, NBA'den ya da basketboldan bahsediyorum. Mozgov alır almaz bana geri verdi. Uzaklardan bir deneyeyim dedim. 50-24 yaptım durumu. MVP konusuna gelince Kaan Kural'la videomuz kanalda olacak ama ben artık gerçekten kesinlikle Westbrook diyorum. Bir ara Harden diyordum ama yok ya, kesinlikle Westbrook.
Hala yavaş oyununu oynuyor şu anda Memphis. Zach Randolph İçeriye girdi. Yardıma gittim, her yerdeyim. Bu maç hem savunma açısından hem hücum açısından her yerdeyim. Üçlükte bir anlık boş bıraktılar ve ilk yarıda 40. sayımı attım. Tek başıma 11 sayı öndeyim şu anda.
And their defensive rotations have been not.
Diğer sezon ödüllerinden bahsedelim biraz. Yılın en iyi savunmacısı ben Kawhi Leonard olur diye düşünüyordum ama Rudy Gobert inanılmaz bir şekilde yükseldi bu sezon savunma açısından. Brandon Ingram kaldır bana alley-oop'u ve şov devam etsin. En değerli oyuncu Russell Westbrook dedim. Yılın koçu Boston Celtics'in koçu Brad Stevens olur diye düşünüyorum. Yılın en iyi 6. adamı Eric Gordon olacak büyük ihtimalle. Houston Rockets'ın 6. adamı, üçlük kralı olmuştu bu arada Mozgov. Gerçekten bu maç özür dilemeye gelmiş taraftarından, benden, sizlerden. Bunu her açıdan belli ediyor. Justice Young bile bu durumdaysa bu maç gerçekten bizim için çok kolay geçecek demektir ve bir Dwyane Wade smacıyla 63-31 yaptım durumu.
Feel for when one of his guys is open.
Playoff nelere kadir görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir playoff maçını kendi evinde oynamak kadar avantajlı bir şey yok NBA'deki takımlar için.
Whether it's been from mid-range or in tight, he is taking only what the defense is giving him and not trying to do too much. Very much playing within himself.
Bir önceki maçtaki Memphis'e bakın, bir de bu Memphis'e bakın. Şu anda 30 sayı gerideler. Zach Randolph 28'e indirdi farkı ama 44 sayı attığımı da unutmamak gerek. Ben şu anda tek başıma 9 sayı öndeyim Memphis'e karşı. Tony Allen bir anlık başı döndü. Basket faul. 65-35. Böyle devam edersem 81 sayı atabilir miyim? Yok abi, 81 ne demek ya?
And if it doesn't, this is only
Mike Conley bomboş bıraktım onu. Atışı isabetli değil. Az önce bahsini geçirince bir oturup düşündüm. Yani daha doğrusu içimden düşündüm. Bir maçta NBA'de, yani modern NBA'de 81 sayı atmak gerçekten inanılmaz bir şey. Kobe Bryant'ın zamanında yaptığını oyunda bile şu anda yapamıyorum ben. Yani gerçekten T-Mac'in böyle bir sözü var. Birisi beni aradı. Kobe'nin 81 sayı attığını söyledi. Ben bunu oyunda bile yapamıyorum demişti T-Mac. Gerçekten öyle. Bunun yanında bu sezon daha 96 doğumlu, 30 Ekim 1996 doğumlu, benden 6 gün küçük olan bir isim Devin Booker 70 sayı attı ama maçı kaybettiler. Yani Kobe mesela Toronto'ya karşı o maçı kazandırmıştı. Ama 81 sayı atmış, kazansınlar bir zahmet diyorsun. Ama Devin Booker'ın da 70 sayı attığını unutmamak lazım. 70 sayı inanılmaz bir şey gerçekten. Basket faul. Acaba bu maç 70'e gider mi? 81 yapamayabilirim. Çünkü koç bir süre sonra kenara alacak. 70 yapmayı istiyorum. Mike Conley atışı yine isabetli değil. Bayağı kötü oynuyor şu anda. Belki de sezonun son maçı bu Memphis Grizzlies için. Belki de demek için hatta çok optimist olmak gerek. Çok olumlu düşünmek gerek. Çünkü şu anda resmen fark 40 sayı. Ve ben 54 sayıdayım. Memphis takım halinde 38 sayı üretebildi. Chandler Parsons. Köşede Mike Conley bu sefer affetmez derdim de diyesiye kalmadan.
2K15'ten bu yana hem Lakers taraftarı olduğum için hem oyunda gerçekten iyi yaptıkları için Staples Center'daki taraftarı övüyordum. Şu anda herkes sessiz. Sessiz. Konuşamadım. 82-43. 56 sayıdayım. Buradan 14 sayı atacağım. 81 hala çok zor. 70 mümkün görünüyor en azından şimdilik. Tabii koçun beni kenara alıp maçın sonuna kadar tutmadığını düşünürsek 70 hatta 81 bile olabilir. 82-43. Oo, üçlükte bomboş bıraktılar. Çok uzaklardan atışım isabetli değil. Tek amacım şu anda rekor kırmak ve sayı atmak. Zaten maçı kazandık diyebiliriz. Tony Allen bir anlık başı döndü. Tony Allen geride kalmıştı. Chandler Parsons gelesiye kadar 85-45 yaptım durumu. 59. sayım oldu. Burada benim yaptığım şey aslında gerçekçiliği bozmuyor. Çünkü ya şu açıdan bozmuyor. Gerçek hayatta da böyle. Devin Booker örneğin 60 sayı attığı zaman artık takım arkadaşları maçı bıraktı. Dedi ki Devin Booker gir içeriye. At istediğini dediler. 61 kaldı. 9 sayı Devin Booker'a. Bir de şöyle bir durum var NBA'de. Daha önce Kobe 3 çeyrekte Dallas Mavericks'e 61 sayı atmıştı sanırım. Orada mesela o maçın devamında koç onu kenara aldı veya 81 attığında maç bitmeden kenara aldı. Ya bilmiyorum, ben daha önce de videolarımda bahsettim bunlardan ama yani ben 3 çeyrekte 60 sayı atacağım ve koç beni son çeyrekte oynatmayacak. Yani ben tabii NBA'de oynayan bir profesyonel oyuncu değilim ama gerçekten çok alınırım. Profesyonellik demişken Justice Young da kendini hemen belli etti.
Well, that's if you just want to keep it going.
Son 1 dakika 50 saniyenin içindeyiz şu anda. Köşeye gidip üçlüyü denedim. Atışım isabetli değil. Zaten çok kalitesiz bir şut tercihiydi. Şuttu demiyorum yani, şut tercihi bile kötüydü ama 81'i geçtim şu anda. Buradan atmam mümkün değil. 70'i istiyorsam bu tür şutları sokmak zorundayım. Vince Carter. Memphis'te inadına inadına 24 saniyeyi kullanıyor ya şu anda. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Justice Young karşısında bunu neden 10 saniye önce yapmadın diye sorasım geliyor açıkçası. İçerisi bomboş. Bir basket faul çıksa iyiydi ama 65. sayımı attım şu anda. Memphis eğer Russell Westbrook'a yapılan şeyi yapmayı düşünüyorsa şu anda, hani gerçek hayatta Russell Westbrook triple double rekorunu kırmasın diye bir takım ona asist yaptırmamak için diğer oyunculara sürekli faul yapıyordu. Orlando muydu tam hatırlayamıyorum. Ama Memphis onu istiyorsa çok beceremeyecek gibi, en azından şimdilik öyle görünüyor. Son 57 saniyenin içindeyiz. Double team geldi, işte bu sıkıntı ya. Double team geldiği sürece işimiz gerçekten çok zor. Randle perdeye gelemedi. 2 saniye, 1 saniye ve 24 saniye oldu. Zorladım bile bile pas verebilirdim ama
They keep the foot on the accelerator.
İkinci tura kaldı. 7 saniye şu anda topu çaldım. Belki 70 olur buradan diyeceğim ama yok artık.
Here's the kid. And a miss there on the triple.
Bu da girmedi ve 65 sayıyla maçı tamamlıyorum değerli basketbol severler.
And they're going to move on to the conference semifinals.
Ve Memphis'e diyorum ki maç öyle değil böyle alınır.
They have control the whole series, and they're just rolling now, winning round one, 4-1.
Yani <laughs> 1426 VC ile Staples Center'dan Memphis'e el sallıyoruz.
And they are going to be tough to beat, Kevin. A few days rest afforded by taking this one in 5.
Playoff'un son durumu bu arkadaşlar. Portland çıkmış ilk turdan. Golden State Oklahoma karşılaşması olacak. Cleveland Chicago ve Atlanta Detroit karşılaşması olacak. Portland Trail Blazers. Bu takımın ikinci adını söylerken bir Trail Blazers oluyorum böyle ama dakikaları arttıracağım. Ya 10 yaparım ya 9 yaparım ikinci turda, tam emin değilim. Ona sonra karar vereceğim. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.